Prens kendini yere attı ve birden kardeşinin uzun bir kuyruk sürüklediğini fark etti. Üvey annesinin de elbisesinin altından aynı kuyruğa sahip olduğunu gördü. Babasına söylemek istedi. Üvey annesinin sırrı ortaya çıkmıştı. Onun gitmesine asla izin vermezdi. Kraliçe yeşil bir nefes üfledi. Prensin bedeni küçülmeye başladı. Artık tahta bir kılıcı bile tutamıyordu. Yeşil nefesin etkisiyle prens bir makete dönüştü. Ardından kardeşi onu pencereden tekmeledi. O günden sonra ülke bir grup fare tarafından yönetilmeye başladı. Maket ise bir dere boyunca süzülüp uzaklaştı. Yıllar sonra eski maket bir tefeci olan Red tarafından satın alındı. Red bir dansçı olan Mary'e aşık oldu ve duygularını ona açıkladı. Ancak Mary onu reddetti. Red, Mary'i elde etmek için ölen babasının bıraktığı büyük borcu bahane ederek onu evlenmeye zorladı. Ayrılırken elinde tuttuğu maketi Mary'e olan aşkının bir nişanesi olarak verdi. Ondan bir an önce cevap vermesini istedi. Mary odasına döndüğünde sinirle maketi bir kenara fırlattı. Aile fotoğrafına bakarak çocukluğuna dönmeyi ve o oyuncaklarla tekrar oynamayı diledi. Fakat şaşırtıcı bir şekilde dileği gerçek oldu. Bir yıldız kaydı ve altın bir ışığa dönüşerek Mary'yi sardı. Gözlerini tekrar açtığında minyatür bir kişiye dönüştüğünü fark etti. Panikleyerek ön kapıya koştu. Annesini çağırdı ama annesi onu bir fare sandı. Fareleri yakalamak için bir kedi almayı düşünüyordu. Fakat Mary'nin küçücük hali onun evlenmek zorunda kalmamasını sağladı. Ama bu haliyle birçok tehlikeyle de karşı karşıyaydı. En küçük nesne bile onu saniyeler içinde öldürebilirdi. Az önce bir çividen son anda kurtulmuştu. Ardından bir makyaj kutusu devrildi. Ondan yükselen tozlar Mary'yi bir anda yuttu. Sis içinde büyük bir fare gördü. Yüzündeki vahşi ifade çok korkutucuydu. Mary yere düştü ve geri çekildi. Fare onu sıkıştırırken Mary bir iğne kaldırıp karşılık verdi. Ama fare onu elinden aldı. Tam o anda prens kılıcıyla onu kurtarmaya geldi. Fareden hiç korkmuyordu. Ancak farenin boyut avantajı vardı. Bu üstünlükle fare prensi yere serdi. Kılıcını elinden düşürdü. Prens yere düştüğünde fare bu sefer Mary'e yöneldi. Ama ağzını açtığında ısırmadı. Çünkü prens kuyruğunu tutuyordu. Fare sinirlenerek onu yere savurdu ve pençesiyle bastırdı. Sonra ağzını açıp prensi yemeye çalıştı. Ama o anda bir koyun geldi. Fareyi yere devirdi. Fare ayağa kalktı ve koyunla uğraşmaya çalıştı. Ama aniden gelen bir ateş topuyla vuruldu. Meğer Noel Baba büyülü toplar fırlatıyormuş. Fare bu ateş toplarından korkarak deliğine doğru kaçtı. Mary ise oyuncak bebeklere şaşkınlıkla baktı. Noel Baba bunun Noel arifesi olduğunu ve Mary'nin dileği sayesinde bu oyuncakların canlandığını açıkladı. Mary çocukluk oyuncaklarını görmekten mutlu oldu. Fakat sonra hüzünlendi. Hayatının geri kalanını küçük biri olarak geçirmek istemiyordu. Mary'nin bu büyülü yolculuğu seni de etkilediyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.